Um, ehem, bir kere çıkmasın bu yarısı karşıma. Arkadaşlar çok uzun bir ara verdik biliyorum ama Discord Discord derken video atmayı bile unuttum. Şu an ekran basma oldu. Lütfen. Arkadaşlar yayına böyle devam edelim o zaman. Ee, bayağı uzun yani. Hesaba girmeyeli ne verdin sen bana az önce? Ne ne dedin? O zaman mük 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 mük. Gel gel şuradan fight çıktı mı? Fight var mı? Fight istiyorum. Ee, süper iksir şu an benim bir işime yaramaz. Almayayım. Hop şuradan büyülü ögelerden inşaat kitabım var. O zaman inşaat kitabıyla neyi bitirebilirim? Orta bina yükseltebiliyor muyum? E bak şurada bu var ya. E ben bunu inşaat kitabıyla bitireyim. Böyle bitsin bu. Bir tane X Y'miz oldu arkadaşlar. Ee, dandik bir savunmayı dışarı atıp e, ağır bir yok. Ağır savunma dediğim budur. Ha, böyle bir yer değiştirme yapalım derim. Ee, sonra dandik okçu kulesine nereye koyacağımı hesaplamak kalıyor. Onu da hesaplayayım dur. Etraftaki ağaçları da kırmam lazım ya. Oynamayalı çok uzun zaman oldu. Hadi kır kır acı kır kır kır. Gır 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 gır. Gır gır. Hop. Şimdi bakalım. Bunları seçek abi. Ödülleri toplayacağım. Ödülleri toplayabilir miyim? Yuppi. Ben şu an hangileri geldi? Ha. Dur. Tekte ne yükseltebiliyorum? Abi tekte bir tane mi yükseltiyor? Sen şaka mısın? Bu e, tekte bir duvar boyu yükseltiyor diye almıştım ben bunları. Neyse yükseltmez çok ağır duvarları harcamayacağım. Normal böyle sıralamaya gidiyorum. Hop. Daha nereye kadar gidebilir? Arkadaşlar aslında daha video çekmeyecektim ama çekme dedim. Sarı Beyaz Kedi adlı kardeşimizin e, bana ne zaman video çekeceğim demesiydi. Ben de çektim tabii, çekmeyeyim miydim? Öküzlük vereydim. Tabii ki de hemen çektim. Ee, şu mantığı uygun. Zıplama büyüsü yeni mi geldi bana? Yo. Üç tane. He, zaten var. Şimdi Hop. Bir tanesi konulmuş zaten. İki tane şundan koysak yeter bize. Yeterlidir bize. Bal gibi, şerbet gibi. Ee, arkadaşlar tamamız şu an. Hatta bak ben okçu kraliçe yedi seviye yaptım. Şimdi arkadaşlar fa büyük fight'e yuh. Yuh, o nasıl köy? Abartısın abi. Abi koç binicileri çok iyiydi. Keşke gitmeselerdi. Ee, ortalama bir köye benziyor. Ortadakileri yok edebilir miyiz? Bilmiyorum. Ee, çok da güçlü askerlerimin olduğunu söyleyemem. Hala korktuğum için maalesef oraya saldıramayız. Arkadaşlar şimdi yukarıda süre sayıyor ya. Speedrun olsun. Hadi süre bitmeden bölümü geçmem lazım. Bir tane bebek ejder zaten buranın tamamını şey yapar. Ben okçu kraliçeyi buradan, barbar kralı buradan yolluyorum. Buradan bebeleri salıyorum. Bebeler, bebek, bebeler, bebe, bebe. Hop. Sonra şu X Y'ye geldiğimde bize sıkıntı olacak ya. He, ondan kullanacağım. Biraz hızlanma atalım. Bebekler ölmeyin bak, ana saldırı siz dersiniz. X Y gelmek üzere. X Y gelmek üzere. Ben buraya mı atsam ya? Barbar kralı kullan. Buraya da kullan. Har işte tam buraya kapat abi. Burası sıkıntı. Burası sıkıntı. Yeşil büyü artık pek bir şey yaramaz. Duvardan atlama büyüsü çünkü. Bizim bak bebek ejder burada bayılmış. Abi en azından bir yıldız alarak geçmek istiyorum. Ve kaybederek geçemem abi. Bir yıldız alabildim. Hadi orta binayı da alırsın aslanım. Bebek ejderler hiç güçlü değiliz ya. Normal normal ejder kullanırım daha iyi. Acaba beş bin tane okçu kraliçeyle bu kaya saldırsaydım ne alırdım? Muhtemelen kazanırdım. Ben de çayımdan bir yudum içeyim bari. Arkadaşlar çaktırmayın, sizden gizli gizli çay içiyorum. Oh, çay da mı? Kesin kaybettik. Pardon, kazandık, iki yıldız almışız. Ee, Discord Discord derken video çekmeyi unutmuştum oğlum. Gel biraz da YouTube'u düşünek dedim. Normalde Demir'e eleştiri yapacaktım da. Onu da e, yapmadım ama yapacağım yakında. Hangi görevi yaptım? Kupa görevini yapmış olamam herhalde. Şarjım az, anladım orayı. Anladım anladım.
Daha yeni gümüş bronz renki anca mı girdim? Püh, daha en başlardayım. Bak bir daha altmış dokuzuncuymuşum. Ne demek Göktürk yazıyor. Türkiye'nin en eski bayrağı yani Türkiye sayılır. Ben Türkiye'yi oyunun en iyi şeyini yapmaya çalışacağım. Kral Ay Yıldız Klan Bey. Ay Yıldız Klan Bey. Hamza var. Furi var. Ama kaç gündür dört gün önce yazıyor. Siz de Clash of Clans'ı unutmuşsunuz bir resmen. Sağ yazayım da bari. Adam gibi bir şey diyeyim. Bende max max yok. Bende max yok. Bende max yok. Bende max yok abi. Bende max diye bir şey göremezsin. Yani maalesef göremezsin. Ee, biraz alt köy savaşı yapalım. Üst köy, üst köy birlikleri basmam lazım. Konuşamıyorum. Hop. Şuradan bebek ejderlere yollayalım. Üç tane şundan. Ha, bizim buz büyüsü açıldı. Şöyle yapıyoruz değil mi? Yo be. Aynen be. Dur yıldırım büyüsü koysam. Yok, almıyormuş. Ama e, artık bir büyülük daha yer var. He, yeşilli büyüyü koyacağız. Abi hakikaten biz klan kalesinden istemişiz o zaman. Hızlandırmayı almayacağım. Hızlandırma zaten bir boka yaramıyor. Ben çayımı içiyorum ve... Ama baskın vardı. Baskını hatırladım. Hangi görevi yaptım? Zaten bitirdim ben burayı. O iki bin sekiz yüzde de çıkmışım. Bari şeylerime bakayım ya. Para para ver bana. Avantam o beş milyon. Ok ok. Kara iksir de büyük. Sana sormadım abi. Sana sordum. Reisçem videodayım. Şey başlatın yazacağım. Abi adamlar zaten benim YouTuber olduğumu pek takmıyorlar ki. Ben adamlara sadece kayıttayım. Yok yazmayayım. Ee, baskın ne zaman başlıyor diyorum. Acaba baskın ne zaman başlıyor? Tamam. O Büyücü Vadisi'ni mi açtık? Abi benim hiçbir şeyden haberim kalmamış ya. Görüyorsunuz mu? Oyunda ne kadardır bilmiyorum. Vay. Vay bunları kim geliştirdi ya? <gasps> Benim adamlar da biriktirmiş. Kendimi şeyde alabiliyorum. Vay o zaman. üç yüze sana vermeyeyim böyle bitmek üzere. üç yüz kalmış bir şey vereyim de bir hıyarlığı sağlayalım. Yükseltebiliyorum değil mi? Bir şey yükseltebileyim bak.
Aynen Smart Menerget. Bana ne Smart Genertedinden. Neyse. Ee, bu var hava bombalı babaları. Burada hiçbir şey yükseltilmiyor. Anladık. Başkent zirvesini yükselteceğim. Başkent zirvesinde arkadaşlar açılır mısın abi? Bir seviye bombanın burada ne işi var? iki bin zaten çok az. iki bini bitirecek. Oo, üç bin beş yüze takılmış adamlar. Tamam, harabeleri, ağaçları da büyütürüz. Harabeler hakikaten Undertale'daki harabeler. Bakın ne kadar yükseltiliyor. dokuza mı yükseltmemi istiyorum bunu? Yok artık ama sende. Neyse basında başlamıyor bir. Abi ekran kararma, videonun içine soktun şimdi. Arkadaşlar.